Tebrikler beyler, bu sıcak havada öncelikle gösterdiğiniz mücadele için tebrik ederim sizleri. Güzel bir maç oldu. İlk yarısı kafa kafaya geçti. İkinci yarı farkı açtınız ve galip gelip finale kalmayı başardınız. Ümit, öncelikle senle başlayalım. Kalede iyi kurtarışlarım vardı.
Hafta içinde bir sıkıntı yaşamıştım. Bir sakatlığım vardı. Hatta kaptanımız aradı. Omuzum çatlamıştı geçen haftadan buradan. Tedavi gördüm. Zor şartlar altında kaleye geçtim. İyi de, iyiydi takımımız. Hava sıcak. Güzel maç oldu. Herkesin ayağına sağlık. Finalde de herkese başarılar diyorum. Özellikle takım arkadaşlarıma, diğer Davul Palet e, firmasına.
Tür var makineye.
Evet. Herkesin ayağına sağlık. İyi maç oldu.
Geçmiş olsun deriz. Kaptan, sen neler söylemek istersin? Sahada iyi mücadele ettin. Güzel çalımların vardı. Jeneriklik bir gol atıyordun neredeyse diyebilirim. Son anda kaçtı.
Evet, güzel bir maçtı. Ee, hava sıcaktı. Ee, iki takım da zorlandı. Ama buna rağmen iyi mücadele vardı. Ee, çok gol atıyoruz. Baktığımızda en fazla gol atan biz, biz takımız. Ee, kırk dört golümüz var. Buna nazaran az gol yiyoruz da. Ee, İnşallah önümüzdeki final maçını da kazanıp Adana'yı iyi temsil edeceğimizi düşünüyorum.
Başarılar dilerim finalde.
Sağ olun.